Şimdi Bismillah diyelim Ali kardeşim. Tasavvuf öyle kademelidir ki tasavvufu ceviz gibi düşün. Cevizin içi nimet. Cevizin dışı var kabuk. Tutulduğun zaman cevizin o kabuğundasın. Ama tutulmadan içeri girersen işte o zaman o cevizin içindeki lezzetli olan parçayı, şifa olanı yersin. Yani murat, ilahi murat başlar. Yani bu nasıl bir şeydir biliyor musun kardeşim? Şöyle anlatayım. Bir sofi kalbi çalışmıyor, letaifleri çalışmıyor. Sanarak yaşıyor, tamam mı? Yani Allah'la aram güzel. Peygamberi çok seviyorum. Sadat-ı kiramlar için ölürüm. Çok yüce bir zat. Yani bu edebiyat kısmında okuyan bir talebe gibi bunlara inanmış şekilde yaşayan bir insan dağ yolu düşün. Ne kadar sıkıntılı değil mi? Dağ yolları. Böyle dünyada böyle zorlu yollar var ya, onu seyrettiysen, izlediysen bilirsin. Çok zorlu, engebelidir. O kişi orada kalmıştır. İşi çok zordur. Ama bu hakikatler e, kalbine akmıyor da akana gelip de dinliyorsa işte bu adam dağ yolunu, ulan diyor ben bu yola niye girdim lan diyor. Ben o zaman diyor patika yola bir ineyim. Patika yollarda tabela olmamasına rağmen dağ yolundan daha elverişli gidebiliyorsun. Yani bir insan kendini dinlemekten vazgeçmiş oluyor. Bu nasihatleri dinliyorsun ya şu anda. Sana Allah yardım ediyor. Sana mürşidin himmet ediyor. Gerçek ediyor. İşte bak ne yapıyorsun? Kendi iç seslerinden kurtuldun. Mürşitten gelen bir bilgiyi alıyorsun. Patika yola indin. Ama otobana daha girmedin. Cevizin içine ulaşmadın. Bunu da bileceksin. Burayı da anladın. İşte patika yollarda tabela olmaz. Böyle kargaşa gene var. Dağ yolu gibi değil. Dağ yolu engebeli ya. Devamlı streste gidiyorsun. Kafan karışık yani. Ama patikayı indik mi? Bak dikkat et. Kafa karışıklığın azaldı. Bir de o patika yoldan çıkıp da dikkat. Mürşidi seni gönlüne soktuysa, Allah gönderdiyse Allah sokacak. Mürşidin gönlüne girdin. Cevize ulaştın. Otobana çıktın. Ak akabilince altı şeritli sekiz şeritli yol. Allah rızasına giden yollar var ya, çokçadır. İşte bu odur. Otobana çıktığı zaman insan otobanı bir düşün. Dağdan indim bayıra. Ne oldu? Oradan çıktım nereye? Otobana.
Otoban akıyor. Tabela var mı orada? Var. Nereye gideceğini bilir insan değil mi? Ne kadar rahat değil mi? İşte bu da cevize uğraşan bir adam. Mürşidin, yani mürşid Yüce Allah'ın gönderdiği bir kul olduğunu nazarıyla alıyor bunu, gönül ehli yapıyor. Allah Celle Celaluhu dünyada bize cep telefonunu ürettirdi. Alo yapıyorsun, Amerika'yla görüşüyor mu görüntülü? E bunu Allah yaratıyor. Gönül işte muhabbeti budur. Cep telefonu gibidir. İlla böyle nasıl neden kurcalamayın. Nasihat alın. Size anlatıyorlar işte böyle. Bak aynı cep telefonu gibi. Otobana çekti. Gönlünü aldı mürşit. Nasıl aldı? Allah Celle Celaluhu dilediği için aldı. Ben ise ona indirdim, ona yardım ettim bilmem ne değil. Allah bu itikadı artık o kulunun kalbine nakşediyor. Mürşidin üzerinden akıyor. Şu anda konuşan ben olabilirim. Ama mürşidimizden bileceğiz. Ben de dahil. Keyifleneceğiz. Burayı anladık mı? Şimdi otobana ulaşan insan ne kadar rahat. Cevizi ağzına attığını düşün. Sonumuz belli değil olacak. Ama bu güzelliği de izleyeceğiz. Yaşamanız lazım. İşte hakikaten gönül ehli olursanız bu nasıl şimdi sultandan bana geliyorsa şimdi çıkart beni aradan, size geldiğini bir düşünün. Hoş geldiniz otobana. Eğer satmazsa insan, nefsine uymazsa yani, itikadi, bak dikkat edin, ameli değil, itikadi sapkınlığa düşmedikten sonra Allah o kulu sultanın gönlünden çekip almaz, dışarı atmaz. Ama otobana girdim. Aa çok güzel nimetlere, triplere girdim. Şeytan da var, anlatıyoruz ya. Övdü, ben de gaza geldim. Ne kadar ki geçmiş olsun. Direkt aynı Allah içeri soktu mu? Soktu değil mi? Aynı Allah mürşide emreder maneviyatta. At dışarı.
Şarampoldan gibi.
At dışarı.
Oradan fena uçar abi.
Dışarı atarsın tekrar ya da, dağ yolunda gidersin ya da patikaya dönersin. Orada imtihan büyük olur. İmtihan çok büyüktür. Sınıfta kalma çok büyüktür. Çünkü neden? Otobana çıktın, o nimeti elinden kaçırdığın için ya dağ tarafına atıyorlar ya patikada, ya o yol çekilir mi? Çekilmez. Büyük ihtimal sınıfta kalırsın. Çünkü Allah nimeti verir ama tamamlayana kadar emin olmayı haram kılmış. O cihat, işte bu cihat. Otobandaki insan en büyük cihatta ulaşan insandır. Nefsiyle savaşan insandır. Sağa solu bırakmış. Onu Ahmet'i Mehmet'e bırakmış bu adam. Bu adamın nefsi ve ruhu sahnede otobana çıkmışlar. Kılınçlı. Savaşçı. Patikada yoldaki ve dağdaki özellikle. Dağdaki yolcunun nefsi imparatordur.
O bunları yaşıyor zanneder. Salla gitsin. Kafa hiç çalışmaz. Bu patika, şey, dağ yolcularının yolcularının hakikati esfelin ve emmaredir. Patika yolcuları emmare ve levame üzerinedir. Otobana giren levame ve mulime ve mutmain kuşağına girmiş oluyor. Yüce Allah'ımızın yarattığı ne güzel bir şekilde gönderdiği, bizim de şimdi seyrettiğimiz bir durum bu yani. Rabbil Alemine hamd edelim. Çok hamd edelim ve Rabbil Alemine uzak olduğumuz için istiğfar edelim. Ve sultanımızı biz hep doktora çevirelim. Öğretmenimiz olsun. Agamız paşamız olsun. Yani o dağ yolcuları sultanlarını, şeyhlerini hep yüceltirler. Bak dağda geziyor, at hırsızı gibi yüceltiyor, haberi var mı? Yok. E, patika yoldakinin de haberi yok. Ama bak otobana girince her şeyden haberi var insanın. Sultan ne kadar kıymetli desek yalancı olmuyoruz. Neden? Ne seyrediyoruz şimdi filmi? Zihni Allah film yaratıyor. Bunu da unutmayın, şu gibi düşünün. İnsan nefistendir. Nefisi akla kaptırdan insan, bakın dikkat edin. Cezaevini düşünün, anlattık demin. İçinde işkence gören bir insan düşünün. Bu haldedir. Ama insan şunu bilmez. Yaşarken o esaretinde kime isyan eder biliyor musun? Yaratıcısına. Ve aynı insan ben o yaratıcıyı seviyorum diyor, şaka gibi. Halbuki hevasını ulaşamıyor insanlar. Her şeyi Allah yaratıyor mu çocuklar? Yaratmıyor. Dikkat edin. Nefsin isteklerine esir insanlar böyle. Ne yapıyorlar biliyor musun? Yaratıcıya kabahat atıyorlar. Çünkü nefsi, insanın nefsi var ya, eğer ki efendiyse bir insanda o insan ibadetine aldanmayın. Amel geçerli değil çocuklar. Bu işte Vahabileri diyoruz, işte bilmem neleri diyoruz, aldananları diyoruz, hariciler, hep bu zümre onlar. Anladın mı? Onlar istediklerine ulaşamıyor. Şimdi esfelini hatırlayalım. Murada bürünmüş, seçilmiş değil mi? Düşünün şimdi. Hakikati gördük. Peki öyle miymiş? Değil. İşte bu insan esir. Kime isyan ediyormuş? Yaradanına niye? Murat değil diyor. Seçilmişliği niye verdi? Geri aldı. Bunlarla yaşıyor. Adamın zihni bunlarla. Bir vali geliyor. Bir vali geliyor cezaevine. Dikkat. Mürşit böyle geliyor. Erva geliyor. Dikkat edin. Vali, er, vali sultanımız olsun. Geldi. Esaretteki adama diyor ki müdüre, işkenceyi kesin, şunu getirin yanıma, bahçeye çıkartıyor. Sofi de bu durumda. Bahçeye çıkınca ne oluyor? Oh diyor. Şimdiki halimiz.
Elhamdülillah. Bak bu elhamdülillah ne kadar güzel.
Elhamdülillah.
Ne kadar tatlı, şirin. Mehmet'im, değil mi?
Elhamdülillah.
Böyle.
Allah.
Anladın mı İnceli? İşte bu böyle. Mehmet'im be. Bugün de güzel sohbet dedin ha.
Elhamdülillah.
He. Koy cebe, dikkat et. Uyanık ol ha. Çok kurnaz ol. Uyanık ol. Dikkat et. Dikkat et, otobandan atılma. Tamam.
Nerede?